Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey yerleri ve gökleri yaratan, ululuk ve ikram sahibi, eşi benzeri ortağı olmayan, her şeye gücü yeten, güç ve kudret sahibi Allah'ım, en güzel salat ve selam ile Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi överiz. Bütün salatu selam Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ailesinin, ashab-ı güzinin üzerine olsun. Alemlere rahmet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah'ım zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınıyoruz duasıyla sana yalvarıyoruz. Masumların, mazlumların akan kanının dinmesini, yüzlerinin gülmesini bir an önce lütfeyle Allah'ım. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e hizmette bizlere güç ve kuvvet ihsan eyle. Kan ve gözyaşına boğulmuş, insanca ve kardeşçe yaşamaya dair ümidini yitirmiş insanlığa bizleri yeniden umut eyle ya Rabbi. Bizleri iyilik ve takvada yardımlaşan, hak ve hakikatin yolunda olanlardan eyle Allah'ım. Bizleri birbirine kin güdenlerden, buğz edenlerden, birbirinden nefret duyanlardan, fitne çıkaranlardan, gıybet ve iftiraya bulaşanlardan, kul hakkına girenlerden eyleme Allah'ım. Bizleri kendisi için istediğini mümin kardeşi için de isteyenlerden, işlerini adalet, hakkaniyet, merhamet ve şefkatle icra edenlerden eyle Allah'ım. Hasta kullarına acil şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına borçlarını edalar ihsan eyle Allah'ım. Bizleri zikrinde, şükründe, hüsnü ibadetine daim eyle. Bedenlerimize sıhhat ve afiyetler ihsan eyle.
Allah'ım, hata ve eksiklerimize bakıp bize azap eyleme. Rahman ve Rahim olansın. Bizlere mağfiret eyle Allah'ım. Peygamberimizin dilinden hiç düşürmediği dua ile yalvarıyoruz sana. Allah'ım, sen affedicisin, sen kerimsin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Rabbimiz, yalnız sana güvenip dayandık, sana yöneldik ve sonunda da senin huzuruna varacağız diye sana yakaran İbrahim aleyhisselamın lisanıyla yalvarıyoruz. Huzuruna tertemiz yüzle, salih amellerle varmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Bizleri zikrinde, şükründe, hüsnü ibadetinde daim eyle. Bedenlerimize sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Allah'ım, bütün peygamberlerin yaptığı dua ile sana sığınıyoruz. Rabbimiz, bize dünyada güzellikler ihsan eyle, ahirette de güzellikler ihsan eyle, bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Allah'ım, sana gözü yaşlı kullarının samimiyetiyle dua ediyoruz. Bizleri doğru yoldan ayırma. Allah'ım, sana ciğeri kan ağlayan aşıkın derdiyle yalvarıyoruz. Habibinden ayırma, razı olduğun kullarından eyle. Allah'ım, sana sahabilerin tertemiz hayatlarıyla dua ediyoruz. Bizleri dünya ve ahirette yüzümüzü ak eyle. Rezil rüsvay eyleme Allah'ım. Allah'ım, kendisine azap etmekten çekindiğin pirifanilerin terbiyeli nefisleriyle senden istiyoruz. Bizleri nefsi mutmain olmuş, rızanı kazanmış şekilde cennetine giren kullarından eyle. Ya Rabbi, hastaya bakmak zor. Hasta olmak da zor. Dert verme, sıkıntı verme, eza cefa verme Allah'ım. Yakınlarımızdan gelecek, insanlardan gelecek bütün musibetlerden muhafaza eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Bizleri Hafız ismi şerifinle koru ya Rabbi. Allah'ım, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın verdiğin şifadan bütün hastalara şifa ver. Dert verip derman aratma. Sen kimseyi muhtaç ettirme Allah'ım.
Allah'ım, Hazreti Yakub'un sabrını, isteğini, ısrarını ver bizlere. Seni ısrarla isteyen, yolundan ayrılmayan, rızana talip olan kullarından eyle Allah'ım. Bu yolda bize gelecek sıkıntılara sabreden, sana yakın olma hissiyatı ile şükreden ve hamd eden kullarından eyle. Biz bu yolda sana ulaşmak, güzel peygamberine ulaşmak yolunda ısrarcıyız. Sen kapından geri çevirme Allah'ım. Sen bizleri boş çevirme. Sen bizlerden razı ol Allah'ım. Ya Rabbi, bir Veysel Karani Hazretlerinin sözüne sadık kalmasıyla senden istiyoruz. Bir Abdülkadir Geylani Hazretlerinin doğru sözlülüğüyle senden istiyoruz. Bir Hacı Bayram-ı Veli, bir Akşemseddin ve sayamadığımız diğer bütün büyüklerimizin hizmet aşklarıyla senden istiyoruz. Allah'ım, dünyada salih takvalı bir kul, ahirette işte bu benim kulum dediğin biri olan, cennette cemalini seyreden, Habibine komşu olan, sevdikleriyle daim olan kullarından eyle Allah'ım. Ya Rabbim, cehennemin kendisine haram olan kullarından eyle, cennetin kendisine vacip olan kullarından eyle. Allah'ım, dünya işlerimizi bize kolaylaştır. Bizleri kimseye muhtaç eyleme, kimseyi de bize muhtaç eyleme. Bizlere dünya ve ahiret zenginliği ver. Dünyada şükürsüz, zengin olmaktan veya kanaatsiz isyankar, fakir olmaktan bizleri muhafaza eyle. Allah'ım, sen dilediğini dilediğine verirsin. Hiçbir şey sana zor gelmez. Senin ilmin her şeyi kuşatmıştır. Allah'ım, İslam ahlakı ile ahlaklanan kullarından eyle. Biz dünyaya sadece sana ibadet için gönderildik. Bu bilinç ile kazancımızı ibadet ve taatlerimizi doğru niyet ile yapıp senin razı olduğun kullarından eyle. Bizleri sana ibadet etmekten, zikir etmekten, dua etmekten, Kur'an'dan, sünnetten, namazdan, oruçtan, salih amel işlemekten alıkoyma. Biz sana ulaşabilecek amelleri hayatımızda istiyoruz. Sen ver Allah'ım. İbadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin.